Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayram dolayısıyla yeni video ekleyemedim ama önümüzdeki zamanlar bol bol yeni video ekleyeceğim. Bugün sizlerle nefis bir elmalı kurabiye yapacağız. Arkadaşlarım ve ailemin çok sevdiği bir tariftir. Malzemelerimiz dört adet elma, bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı fındık, üç buçuk su bardağı un, kabartma tozu ve vanilin, bir çay kaşığı tarçın, üzeri için pudra şekeri. Bir tencereye dört adet rendelenmiş elma eklenir. Ardından bir çay bardağı şeker eklenerek karıştırılır. Orta ateşte suyu çekene kadar pişirilir. Bir kaba bir paket margarin eklenir. Ardından bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ eklenerek karıştırılır. Normalde bütün pastalarımızı tereyağıyla yaparız, annem sağ olsun. Ama çok fazla tereyağı harcadığım için annem bana çok kızdı. O yüzden bugün margarinle yapıyorum. Ama margarinle de güzel oluyor ama tereyağının lezzetini hiçbir zaman veremiyor. O yüzden elinizde hangisi bulunuyorsa onunla yapabilirsiniz. Ardından üç buçuk su bardağı unu yavaş yavaş eklenerek yoğrulur. Sonlara doğru biraz un, bir paket şekerli vanilin ve kabartma tozu eklenerek yoğrulmaya devam edilir.
Neden bu kadar küçük kabı tercih ettiğimi inanın ben de bilmiyorum. Bütün her yer mahvoldu. Ablam bu konuda bana çok kızıyor ama yine de yapmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamını alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ocaktan aldıktan sonra bir çay kaşığı tarçın eklenerek karıştırılır. Ben burada ocağın altını kısık unutmuşum ama siz ocağı kapatıp öyle karıştırırsanız daha iyi olur. Tarçını sonlara doğru katmanız daha iyi olur. Hem, e, çok fazla kokmaz, tadını daha iyi alabilirsiniz. Ardından bir çay bardağı fındık eklenerek karıştırılır. Hamura istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu kurabiye şeklini yakın bir arkadaşımdan görmüştüm. Hem çok lezzetli olmuştu hem de görünüm açısından çok güzel oluyor. Kurabiyeler yüz seksen derecede altı ve üstü hafif kızarana kadar pişirilir. beş dakika soğuduktan sonra pudra şekeri üzerine serpilir.
Şimdiden afiyet olsun. Tarifimizi beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Bizden beklediğiniz tarifler varsa yoruma bırakabilirsiniz. İyi günler dileriz.